Bu ter. Ter bu ter.
Teknik adamların işinin de kolay olmadığını kabul etmek gerek. 2002-2003 sezonun henüz ikinci haftasında İstanbul'da Beşiktaş'tan puan almaya çok yaklaşan Kocaelispor'un başındaki Hikmet Karaman uzatmanın bitmesine kısa süre kala son anda her çeşit ihlalin bulunmasına karşın verilen golle 2-1 kaybedince isyanını bakın nasıl dile getiriyor.
Kardeşim bak bu ter. Ter bu ter.
Hocam neye isyanınız ne hocam?
Lan maç bitti. İsyan neye? Ne güzel maçı yönetiyorsun. Baskı yiyoruz olabilir. Ama daha neyi oynatıyorsun? Saati gösteriyor. Kardeşim geçen hafta İsmet Arzuman maçın gözlemcisi 9 veriyor. Kaseti bende. Bülent Yavuz alsın kaseti. İsmet Arzuman'ı izlesin. Şimdi de bu. Ulan ne güzel maç yönetiyorsun. Yazık değil mi bu mücadeleye? Ne yani uzatıyorsun? Ayıp.
Hocam kasıt mı var? Bir hata mı var? Ne var?
Korkuyor kardeşim, golü bekliyor. Adamı oyuna sokmadı 4 dakika. 5 dakika niye sokmuyor? 10 kişi oynatıyor bizi.
Hocam isyanınız fazla oynatmasına mı saha içinde yaptıklarına da?
Kardeşim bir, normal maç yönetti. Olabilir hatalar. Bir, oyuncu dışarıda. Niye sokmuyorsun? Girdi bir daha çıkardı. Adam 5 dakika bekledi. Ulan maç bitmiş. 5 dakika geçti. Neyi bekliyorsun? Çalsana düdüğü. Golü mü bekliyor?